Allah'ım annemi bağışla, babamı bağışla, merhametinle muamele eyle. Ya Rab, beni öyle güzel yetiştiler ki, yetiştirdiler ki, Ya Rabbi, senin rızanı kazanmanın bütün dünyalıklardan üstün ve öncelikli olduğunu bana anlattılar. Onlara rahmetinle muamele eyle. Ya Rab, kursağından aşağıya haram geçmektense ateşi yutmak daha evladır yavrum dediler. Hiç haram yemedim bile bile, sen onlara rahmetinle muamele eyle. Ya Rab, Allahu Ekber'i duyduğum zaman, Hayya alas-salahı duyduğum zaman dediler ki bana, oğlum, kızım, bizim dünyadaki varoluş sebebimiz, dünyaya gönderiliş gayemiz Rabbimize kulluk etmektir. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Cinleri ve insanları bana kulluk etsinler diye yarattım buyuran Allah'tır Celle Celaluhu. Allahu Ekber'i duyunca işiniz ne olursa olsun, meşguliyetiniz ne olursa olsun, kazancınız ne kadar bol olursa olsun, yapmanız gereken Rabbinizin huzurunda kıbleye yönelmek, Allahu Ekber diyerek bütün dünyayı arkada bırakmak, onun huzurunda kıyama durmak, rüküye eğilmek, secdeye varmaktır. Evladım, sizin dünyadaki dünyaya bakışınız budur. Dünyadaki kalışınızın amacı budur diye bana kulluğu öğrettiler. Ya Rabbi, onlar bana merhametle muamele etti, bana kulluğu öğretti, sen de onlara merhametinle muamele eyle diye dua eden evlatlar yetiştirirsek, kıymetli kardeşlerim,